Sayın arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda fırçalı D C motorların içini açarak elemanları incelemeye çalışacağız. Acaba boyutlarına göre aralarında farklar var mı? Bunu bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Örnek motorlara baktığımızda yüz otuzluk fırçalı motor. Genellikle minik, uzaktan kumandalı ya da herhangi bir oyuncağın içerisinden çıkan bir fırçalı D C motordur. yüz seksenlik fırçalı motor. Bu da genellikle oyuncaklarda kullanılır arkadaşlar. beş yüz kırklık Johnson tip fırçalı motor. Genelde matkaplarda, e, şarjlı matkaplarla, şarjlı vidamalar, vidalamalarda kullanılan bir, e, fırçalı D C motordur. bir bölü on araçların genelinde kullanılan bir motor olduğunu söyleyebilirim. beş yüz ellilik fan soğutmalı fırçalı motor. Bu D C motorda genel olarak bir bölü on ve bir bölü sekiz araçlarda kullanılabilir. E, şarjlı vidalama ve matkaplarda da bunu görmekteyiz arkadaşlar. Şimdi sırasıyla ürünlerimizi biraz kırarak, biraz açarak incelemeye çalışalım. Çünkü bunlar, e, bir kere açıldıktan sonra genelde aynı randımanı vermezler. Size tavsiyem, eğer motorunuzda problem yoksa içini açıp bakmayınız arkadaşlar. Şimdi ilk önce yüz otuzluk fırçalı motora baktığımızda bunun sıkıştırmalı, e, bir yöntemle alt kapağı monte edildiğini görüyoruz. Alt kapağı açtığımızda kutup bağlantılarını ve alt kapağı görüyoruz. Motor milimiz, sargılarımız ve plakalarımız ve tabii ki motor gövdemiz. Motor gövdemizin içerisinde iki adet mıknatıs mevcut arkadaşlar. yüz seksenlik motorumuza gelelim. Bu da sıkıştırma yöntemiyle alt gövdeye bağlanmıştır. Alt gövde genelde plastiktir ama metal bir kapağı da bulunabilir arkadaşlar. Evet. Alt gövdeyi açtığımızda yine aynı şekilde kutupları ve kapağı görüyoruz. Bakır sargılarımız, metal plakalarımız ve motor milimiz ve tabii ki motor gövdemizin içerisinde bulunan fırçalar yani mıknatıslar. Şimdi beş yüz kırklık motorumuza geldik. Bunun da alt bağlantılarına baktığımızda vida herhangi bir bağlantısı yoktur. Biraz uğraşmayla, e, kibarca açabiliriz ama ben bugün biraz kırmayı tercih ediyorum. Alt motor kapağı, kutup bağlantılarımız gördüğünüz gibi kırmızı ve siyah, yani artı ve eksi olarak kutup bağlantılarımız mevcut. Motor milimiz biraz zorlu. Bakır sargılarımızın biraz daha kalın olduğunu görüyoruz bakın. Metal plakalarımız ve motor milimiz üç nokta on yedi milimetre, yani üç milimlik tabir edilen bir motor milidir. Ve gördüğünüz gibi motor gövdemiz içerisinde mıknatısları mevcut arkadaşlar. Şimdi en, e, baba yiğit diyebileceğimiz beş yüz ellilik fırçalı motorumuza geldik. Bunun tek farkı fan soğutmalı olması ve motoru biraz daha serin tutması arkadaşlar. Bunu da Kırarak açıyorum. Çünkü bir daha kullanmayacağım bunları. Üst metal motor kapağını ayırabilirsek, evet. Metal motor desteğimiz ve kapağımız. Kutuplarımız aynı şekilde artı ve eksi olarak nitelendirilebilir. Evet, bakın motor milimiz. Bu motor milimiz e, diğerlerine göre tabii ki sarımları biraz daha, e, bakır sarımların biraz daha kalın olduğunu söyleyebilirim. Tek farkı, en önemli farkı küçük bir fan diyebileceğimiz motor soğutmasıdır. Bu da motoru gayet serin tutar. Bunu öncelikle belirteyim. Motorumuzun iç kısmına baktığımızda diğer motorlarda olduğu gibi e, sarımların rahat bir şekilde, uygun bir şekilde dönebilmesi için mıknatısla donatıldığını görüyoruz. Yani fırçalı bir D C motordur. Arkadaşlar genel olarak baktığımızda motorların hepsi birbirine benzemektedir. Fırçalı D C motorların. Yani bunlar kutupsal merkezde elektrik enerjisini hareket enerjisine çeviren motorlardır arkadaşlar. Arkadaşlar genel olarak motorlardan bahsettik. Bir sonraki videomuzda da inşallah fırçasız sistem motorları inceleyeceğiz, açacağız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar.